Merhaba kıymetli seyirciler. İyisinizdir inşallah. Bugün çok önemli bir konuyu ele alacağım. Konumuz yalan söylemek. Yalan söylemenin kötülüğünü çocuklarımıza nasıl anlatabiliriz? Evet, bildiğiniz gibi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz herkesin güvendiği birisiydi. İnsanlar onu Muhammedül Emin diye çağırıyorlardı. Niye öyle çağırıyorlardı? Çünkü hayatında Peygamberimiz hiç yalan söylememişti. Bu yüzden herkes ona güveniyordu. Çoluk çocuklarını ona emanet ediyorlardı. Mallarını, mülklerini ona emanet ediyorlardı. Çünkü ona çok güveniyorlardı. Hatta bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir dağın tepesine çıktı. Oradaki insanlar dedi ki, ben size desem bu dağın arkasından ordular geliyor size saldırmak için, bana inanır mısınız? Onlar dediler ki tabii inanırız. Çünkü sen hayatında hiç yalan söylemedin. Demek ki doğru söylediğimiz zaman, yalan söylemediğimiz zaman herkes bize güveniyor. Evet, şimdi bu yalanın kötülüğünü anlatma, anlatmak için e, İbrahim'le birlikte e, size bir şey göstereceğiz. İbrahim, elini böyle yapar mısın? Evet, şimdi İbrahim elini böyle yaptı. Şimdi İbrahim eve geldi. Anne babası dedi, İbrahim ödevin var mı? İbrahim dedi ki yok. Bir yalan. E niye ödevin yok? İşte hoca ödev vermedi. Diğer bir yalan. Sonra ama böyle ufak yalanlarda özür dilerim, sorry deyince problem olmuyor. İbrahim aç bakalım elini. Evet, açılıyor. Değil mi? Ama şimdi yalanın şeyi arttığı zaman mesela İbrahim okula geldi. Öğretmene, öğretmen söyledi. İbrahim ödevini yaptın mı? Yaptım hocam ama küçük kardeşim yırttı. Veya İbrahim diyor ki işte ödevimi yaptım ama evimizin köpeği ağzına alıp kaçtı. Dışarı atıp geldi. Arka arkaya böyle yalanlar oluyor. Yalanlar böyle arttığı zaman ne oluyor kıymetli izleyicilerim? Bu sefer e, İbrahim aç bakalım elini. E, açılmıyor. Çünkü yalanlar artınca problem büyüyor. Problem büyüdükçe de içinden çıkılmaz hale geliyor. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Böyle yalanlarımız arttı, problem büyüdü. Ne yapabiliriz İbrahim?
Tövbe.
Tövbe. Evet, çok doğru söyledin. Peygamberimiz diyor ki, küllün nas hattaun ve hayrul hattaune tevvabun.
Bütün insanlar hata yaparlar ama hata yapanların en hayırlısı tövbe edenlerdir. Demek ki ne kadar yanlış yapsak da hata yapsak da Allah'tan e, affı mağfiret isteyeceğiz, tövbe edeceğiz, günahlarımızı affetmesi için Allah'a yalvaracağız. O yüzden ne yapmamız lazım? Yalan söylememeye çalışmamız lazım. Eksik yediklerimizi yapmaya, e, tamamlamaya çalışmamız lazım. Bildiğiniz gibi bir hikaye var hepimizin bildiği. Çoban bir çocuk varmış. Bu çocuk hayvan güderken canı sıkılmış. İnsanlara bir şaka yapayım demiş. Bağırmış. Kurt geldi, kurt geldi diye bağırmış. İnsanlar bir geliyor bakıyorlar. Ee, öyle bir şey yok. Çocuk gülüyor, insanları buraya getirdim diye. Sonra insanlar kızarak gidiyor köylüler. Sonra ikinci gün yine canı sıkılıyor o çoban çocuğun. O yine kurt geldi, kurt geldi diye insanları çağırıyor. Köylüler yine geliyor. Ee, oğlan yine gülüyor. Köylüler kızıyorlar. Üçüncü defa gerçekten kurt geliyor. Bu oğlan bağırdığı zaman, kurt geldi, kurt geldi diye bağırdığı zaman hiç kimse gelmiyor. Kurt da böyle sürüleri yiyip bitiriyor. Demek ki bu hikayede gördüğümüz gibi böyle yalan söylediğimiz zaman sık sık insanlar bize güvenmez. Bize güvenmediği için bizimle oyun oynamak istemezler. Bize bir şey emanet etmezler. Biz de mutsuz oluruz. O yüzden bize düşen şey Peygamber Efendimiz'e örnek alıp yalan söylememek. İnşallah Cenab-ı Allah bizi doğru söyleyen kullarına eylesin. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.